Selam dostlar. Sizlere bugün Almanya'da geri dönüşüm nasıl yapılıyor şişelerde, bunun ücretini nasıl geri alıyoruz, bunu göstereceğiz. Öncelikle bana bir tane şişe çıkartır mısın Öyküş? Şişelerin üzerinde bir geri dönüşüm ibaresi var. Şöyle, bu plastik şişelerde, metal şişelerde hemen hemen hepsinin üzerinde bu ibareden bulunuyor. Ya bu ne anlama gelir? Gidecek olduğunuz bir markette bir otomata bunu attığınızda size belli miktarda bir geri dönüşüm ücreti verecek. Biz şöyle yapmıştık. Daha öncesinden aldığımız bir kasa bir arpa suyumuz vardı. Bunun hepsini tükettik. Bu kasa da depozitolu bu arada. Satın alırken bunun depozitosunun parasını ödüyorsunuz. Geri dönüşüme verdiğinizde de o parayı geri alıyorsunuz. Şimdi birazdan bir markete gireceğiz. Markette otomata bu arkadaşlara bir teker teker göndereceğiz ve paramızı geri alacağız.
Depozitosuz şişeler?
Depozitolu şişelerde onlar başka bir videonun konusu olsun.
Hayır.
Şu an çok yoruldum, anlatamıyorum. Ay.
Tamam. Evet, şimdi geldik.
Alayım.
Caner'im o.
Elimdekilerden başlayayım.
Hadi başla bakalım.
Saçın başını düzgünse.
Düzgün. <laughs> Ne başlıyoruz? Böyle. Aa, bunu kabul etmedi.
Çünkü bu Çek Cumhuriyeti'nin.
Bu çünkü çekten gelen, onu buraya atıyoruz.
Bu da Çek Cumhuriyeti'nin galiba.
<laughs> Onu kabul etti. Evet.
Evet. Çek Cumhuriyeti'nin şişesi. Kabul etmedi.
Kabul etmedi. Ay şöyle elimi bir dakika. Kameraya sokuşturdum elimi.
Bunu kabul edecek mi bilmiyorum ama. Kabul etmedi.
Etmedi. Onu buraya atayım.
Bunu kabul etmeyecek muhtemelen.
Onu edecek. O Lidl'ın değil.
Biz bunları da topla gönderiyoruz.
Ve bu arkadaşları toplu olarak buraya veriyoruz. Ve burada onu da okeyledi. Ve 80.
5 euro 68 cent.
İşimizi aldık. Şimdi bununla şarap alacağız. Hadi gidelim. Tebrikler.